Al şu takatukaları takatukacıya götür.
Al şu takatukaları takatuk. Hadi ben de.
Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukaları takatukacıdan takatukalatmadan al da gel.
Al şu takatukaları takalım.
Al şu takatukaları taka taka. Ya tamam söyle. Al şu takatukaları takatukaları taka
Tuka.
takatukaları.
Al şu takatukaları takatukacıya götür.
Al. Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları
Taka tukalamazsa
takatuka takatula takatulamazsa takatuları al takatuka al da gel.
Takatukalamazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel.
Al da gel.
Takatukacıya götür. Takatukacı tak takatukaları
Takatukaları takatukalamazsa
Ya söyleme.
takatukalamazsa takatuk takatukaları taka tu, tukacıdan takatukalamadan al da gel.
tukacıdan tukalat. Evet, karıştı ama biraz oldu.
Eminim.
Mahkemeye gitmiş.
Mahkemeye gitmiş. Mahkemeleşmiş mi?
Mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşememiş mi?
Mahkemeleşmiş mi?
Emiş ile memiş mahkemeye gitmiş. <laughs> Mahkele, mahkelemeşmiş mi?
Mahkemeleşmiş mi?
Mahkelemeşememiş mi?
mahkelleşememiş.
Mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşememiş mi?
Emişlememiş.
Söyledim işte.
Emişlememiş.
Doğru söyledim bence.
Tamam, onu da söyleyemediniz, şunu söyleyin.
Emişle. Ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Kartal kalkar, dal sarkar.
Ben, ben seni söyleyeceğim.
Da, kartal kalkar, dal
Tamam, sen söyle, neyi söyle?
Emişlememiş.
sarkar, dal say, sarkar, da, kal, kartal kalkar.
Mahkemeye gitmiş. Mahkeme, mahkemeleşmiş. Mahkemeleşmiş mi?
Mahkemeleşmiş mi, mahkemeleşememiş?
Mahkemeleşmiş mi? Mahkemeleşmiş mi?
Tamam. Kartal kalkar, dal sarkar.
Kartal kalkar, dal sarkar,
Kartal kartal dal sarkar.
Dal sarkar, kartal kalkar.
ay,
Dal sarkar karkar karkar.
Bir daha.
kartal kalkar, dal sarkar, dal sarkar, kalta, kartal kalkar.
Bravo Almina.
Kartal
Kalkar.
karkar.
Dal sarkar.
Dal sarkar.
Karkar.
Dal sarkar.
Dal sarkar.
Kartal kalkar.
Kartal kartal.
Bravo. Başka ne vardı?
Kartal kartal mı?
Şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Ben şu köşeye ben
Şu köşe kış köşesi.
Bir dakika, bir dakika sırayla.
söyleyebilir miyim? Şu köşe,
Almina söylüyor.
şu köşe yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Bravo. Metal.
Şu köşe yaş, yaz köşesi, şu köşe kış köşesi, ortada su şişesi.
Bir de ne vardı? Üç tunç tas has hoşaf mı vardı? Üç tunç tas has hoşaf. Söyle Metan.
Üç tunç şaf, haşoşaf.
Üç tunç tas has hoşaf.
Üç tuş şaf.
Üç tunç, üç tunç tas, haşoşaf.
Tas tas. Tas haşhaşaf.
Has hoşaf.
Haş, bu haşoşaf diyor.
Has has has.
Bu haşoşaf diyor.
Has hoşaf.
Ben de, benim de kafam karıştı.
Sen onu boş ver. Üç tunç tas has hoşaf.
Üç tunç taş, tas, Haş hoşaf.
Has hoşaf. Evet anne, üç tunç tas has hoşaf.
Has.
Üç tuş saf tas haşoşaf.
Tas. Has hoşaf.
Ha şu şu. Ha şu şu.
Haşoşaf.
Üç tunç tas has hoşaf.
Üç tunç şaf.
Üç tunç tas has hoşaf.
Üç tuş.
Üç tunç tas haşoşaf.
Üç tuş. Üç.
Başka ne vardı annesi, ben hatırlayamadım.
Aa!
Hmm.
Aldı ya.
Hangisi?
Marketten aldım bir tane, eve geldim bin tane.
Gülşen sen gel, sen gel Gülşen.
O ne be?
Gülşen sen gel, sen gel Gülşen.
Gülşen sen gel, sen gel Gülşen.
Gülşen sen gel sen gel Gülşen.
Evet, bu basit oldu.
Gülşen sen gel, sen gel Gülşen.
Başka ne vardı hatırlayamadım ben.
Hmm.
Götür takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacı takatukacıdan takatukaları al da gel.
Bunu ben böyle.
Metehan sen söyle.
Takatukalatmadan al da gel diyecektim.
Öyle dedim.
Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatuk takatukaları takatukacı takatukacı
Cıdan.
takatukacıdan takatukalatmadan al da gel.
Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacıdan takatukaları al da gel.
Takatukalatmadan al da gel. Takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel.
Al şu takatukaları, al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel.
Takatukalatmadan al da gel.
Ben bu işi
Ben tam
De.
söyledim.
söylemiştim aslında.
Sen de iki kelimeyi yer değiştirerek söyledin.
Ben de sana söyledim.
Yo.
Takatukaları takatukacıdan al da gel dedin.
Hayır. Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalardan takatukalatmazsa taka takatukaları taka takatukalamazsa takatuka
Takatukalamazsa <coughs> bak bir tane
Hızlı söylemezsem kaçıyor.
takatukaları ya takatukaları takatukacıdan takatukalatmadan al da gel.
Dan oldu.
Al şu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takatukalamazsa takatukaları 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 takatukacıdan takatukalatmadan al da gel.
Cıda.
bak söylüyorum.
Evet ama ilk orada ben ezberledim.
Çatalca'da topal çoban.
Çatalca'da topal çoban.
Tamam.
Çatal yapıp çatal satar.
Çatal yapıp çatal satar.
Çatal yapıp çatal satar.
Çatalca'da topal çoban
Çatalcıda topal çatal.
Çatalca'da topal çoban.
nesi için çatal yapıp çatal satar?
Nesi için çatal yapıp çatal satar?
Nesi için çatal yapıp çatal satar?
Çatalca'da topal çoban
Çatalcıda topal çatal.
Çatalca'da topal çoban.
kârı için çatal yapıp çatal satar.
Çağrı için
Çare için çatal yapıp çatal satar.
ça, çağrı için çatal yapıp çatal.
Bravo.
Ben bunu ezberledim orada, söyleyeyim mi?
Söyle.
Ç- Çatalcı'da topal çoban.
Çatal yapıp çatal satar. Çatalca'da topal çoban nesi için çatal yapıp çatal satar? Çatalca'da topal çoban kârı için çatal yapıp çatal satar.
Bravo. Söylemek ister misin? Tamam.
Söyleyemem ben.
Söylüyorum.
Evet.
Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Madem ki Adem badem yemiş, niye bize getirmemiş?
Olmadı. Yanlış.
Madem ki Adem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş?
Ha oldu.
<laughs>
Düzeltti bak şimdi oldu.
Evet.
Adem madene gitmiş. Ma Adem, Adem madende badem yemiş. Madem Adem badem madende badem yemiş, niye bize getirmemiş?
Evet.
Adem badem yemiş. Adem badem de ceviz.
<laughs> Adem madene gitmiş.
Adem madene gitmiş.
Adem madene gitmiş.
Adem madenden badem yemiş.
Adem madende badem yemiş.
Adem madene gitmiş.
Madem Adem
Madem bize niye ge-
Madem
madende badem yemiş.
Madem Adem badem <laughs> yemiş, niye bize getirmemiş?
<laughs> yemiş.
Bir de ben söyleyeyim.
<laughs>
Söyle.
Ma a Adem ba Adem ma, m, ne?
Adem madene
Madene gitmiş.
Ay, Adem madene gitmiş.
gitmiş. Adem ma.
Adem maden madende badem yemiş. Madem Adem mademde ba ay madende badem yemiş, niye bize getirdi?
Şunu söyleyin bakayım. Kınıklı kılıbık kırpıntı kıyas etti.
Oo.
Kınıkla kılıbı
Tamam, ben buldum bir tane, o zormuş. Neydi? <laughs> Siz neydi?
Sizi gidi sesi büzü sesi celal sizi.
Heh.
Hadi buyur hadi.
Sizi gibi, sizi gibi, sizi,
Siz, sizi gidi
Sizi gidi sesi
sizi gibi sisi,
sizi gidi sesi büzüşesiceler.
büzü sesi celal.
sizi gibi, sesi
sizi gibi
Sesi büzüşesiceler.
büzük çizeler.
Sesi büzüşesiceler.
bu seciceler
Sesi bu şey.
Büzü sesi büzü
bu seciceler
<laughs> sizi gidi sesi büzüşesiceler.
Sesi bu, sesi bu sesi,
sizi gidip düşüreceler.
Hızlı söyleyince olur bak şimdi.
sesi bu sesi.
Sizin sizi gidi sesi büzüşesiceler.
Sizi gidip sesi büzüşeceler.
Sizi gibi sesi bu sesi, sizi gibi bu sesi.
Hayır.
Çekosyalaştıramadıklarımızdan mısınız?
Ha.
Çek, çek, başına
Vallahi söyledim.
Çekos.
Çekosya.
çekiş yovalaştıramadıklarımızdan.
Çekos. Öyle değildi ama ya.
Valalaştıramamışlar.